Üflemeden bilemeyiz onu.
Abi
Bak 50 promile kadar yasal hakkın var değil mi?
evet.
Anlatma bana şimdi. 50 ya.
51 yasal sınırdan da ben kamyonette
Bak biliyorsun işte bunları işte. Bunları da biliyorsun.
bana radar ceza yazmış.
Bunları da biliyorsun.
Yani kadraj yanlış bilmem ne.
Tamam üfletir arkadaş.
Üflemeyeceğim abi.
Tamam ret al o zaman. Ret al kendisi aracında bağladı.
Tamam, son kez soruyoruz. Üflemediğin takdirde ona göre işlem yapacağız. Bilgin olsun.
Abi yanlış yapıyoruz. Yine yanlış yapıyorsunuz.
Tamam, varsa yanlışlık itiraz edebilirsin.
Gerçekten. Gerçekten.
Son kez söylüyoruz. Üflemediğin takdirde ona göre işlem yapacağız.
Ya arabayı mı çektireceksin? Ne yapacaksan yap.
Yok, yok, üflememenin cezasını yazacağız.
Ama yanlış yapıyorsunuz abi. Ben size insani bir şekilde duygularımı arz ettim.
Tamam, doğrudur. Biz seni anladık. Sıkıntı yok.
Zorluk da çıkarmadım. Bak buradayım.
Senin de bizi anlaman lazım. Biz sana zorluk çıkarmıyoruz.
Ben de çıkarmıyorum abi size.
Tamam, neydi isim senin?
Sertaç.
Sertaç Bey, son kez söylüyorum. Ona göre işlemi başlatacağız.
Abi en fazla bir daha hani benim dedim ki imza ediyorum. Yani ben temiz bir insan olmaya
Tamam, doğrudur. Bizim adlilik bir işimiz yok.
yönelmişim.
Bizim idari işlemimiz var.
Fark etmiyor abi. Bu beni sicilime işlenecek. Bu bana çıkacak. Abi temiz bir insan olmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar ki kötü bir insan değilim.
İnşallah.
Yaptığım olay bu. Ama yaparsanız benim sicilimi yakacaksınız şu an.
Yok, bir şey olmaz.
Sıkıntı yok. Ondan sonra da ben de nasipse
Sicil yakacak bir şey yok. Sicil yakacak bir şey yok.
hani bu beni etkilerse bak 17 günüm kaldı, imza atıyorum.
Tamam, doğrudur. Onunla bir sıkıntı yok. Ona devam edebilirsin.
Cuma günü gideceğim yine Semir'ime anlatacağım edeceğim. Abi siz biliyorsunuz. Yani yapıyorsanız yapın. Benlik bir şey yok.
85 714 olumsuz efendim, devam ediyor tamam.
Hiç sıkıntı yok.
Üfleme yapıyor musun abi?
Yapmayacağım. Arabanın sahibi de gelir alır buradan.
Son kez söylüyorum. Üfleyecek misin?
Niye üfleyeyim abi?
Tamam. Üflemen lazım. Üflemiyorsan ona göre işlemi başlatacağım.
Abi yap zaten benim sana dedim ki ehliyetim yok.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Reddini alalım, ona göre işlem yapalım. Başlat işlemi.
Arabayı falan uğurluyorum.